Yetişiriz lan buna. Bu Nismo üstü diye hatırlıyorum.
Hı hı. Çok dolanmaçlı yarar geçiririz.
Amına bile koyarım. Ne dolanmaçı amına.
<laughs> Ananı sik. Hayır, kemerim takıldı. Şimdi takıldı. Öf. Şimdi yetişiriz diyeceğim, aldılar, bizim hakkımız bu. Ananı sikeyim. Yakıştı mı?
Hiç yakışmadı.
Lan!
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
Ananı sikeyim.
Not bad, not bad. Now you.
Oha.
Aranıyorsun Tarık.
Neden ya?
İllegal so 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 aramıyorsun, vazgeçtim.
Yapmayın onu bana Allah için ya.
Yok yok aramıyorsun, konuşamadım.
Vallahi Kendine
Pika pika Pikachu.
Pikachu. Pika pika.
Ya dayı ne
Oha, çok iyi yaptım.
Şurada güzel.
Değil mi? üç yüz on bir mesaj atar mısınız öyle?
Benim bisiklet nerede lan?
Tarık iyi mi peki?
Aa, benim bisiklet yok.
Tarık nerede?
Aşağı mı gitti acaba?
Olabilir.
Şu kırmızı bisiklet de kayıyor kiminse eğer.
Met abi.
Yok
Met. Oo.
Benim bisiklet diye. Ananı sikeyim.
Baba.
Bin lan arabaya.
Aa, baba hayır.
Arabaya bin.
Ama.
Emotional damage.
Sen de beni Sedat. Ne eğer iyiysen benim arabayı direkt anahtarı.
Ne yapıyorsun?
Are you ready? Fight.
Sen kimsin benim kardeşime vuruyorsun?
Lan.
Aa, adam çekil.
Sevgilim beni dövdü amına koyayım. Sevgilim beni dövdü.
Stafonni. Stafonni.
Abi
Adem yardım et.
Oğlum Alp'i Alp'i hayırdır?
Helal be sevgilim benim be.
Abi gerekli mi desene bir. Lazım mı desene bir.
Hiç lazım değil.
Yazık günah, bu çocuk ne yaptı ya yerde?
Hızını aldım.
Adem vur. Adem vur.
Adem döversin. Yok Alp döversin.
Vur lan.
<laughs> Yanlış tarafta.
Çok kalabalık.
Adem vur. Helal. Vur lan.
Hayır. Hayır.
Adem vur. Allah belanı versin Adem.
İşte bu be. İşte bu be.
Allah
Hayır.
Allah. İşte bu be.
Oğlum sen benim ne yapıyorsun lan çocuklarıma?
Helal olsun.
Abi kız arkadaşıma vurdular.
Yeğenin oğlum onlar senin.
And the battle continues.
İşte bu.
Oo.
Sakın bir daha vurma.
Kavga çıktı.
Sakın.
Kavga.
Dov. Dovun oğlum dovun lan bokunu çıkarmayın tamam. Aa.
Yapmayın yapmayın arkadaşlar yapmayın.
Dövüşmeyin kuzum.
Bak sakın. Bak bir tane daha vur.
Oh. Tamam vurma vurma tamam.
Aa, dur lan. Amına koydum.
Amına kodum. Bu da iki kardeşiz. Siz kimsiniz ya? Neyse şakaydı.
Oğlum spor yapıp geleceğim. Amına koyacağım Deniz'e.
Ben
Spor yapıp geleceğim. Bak kodumun.